Fatih kızdı ve atını denize sürdü. Yıl yirmi Nisan bin dört yüz elli üç. İstanbul'u kuşatma sırasında Bizans'a yardım için gelen üç Ceneviz ve bir Bizans gemisinin Haliç'e girmesini Osmanlı donanması önleyemeyince savaşı karadan seyreden ve bu gemilerin durdurulamayışı karşısında kızgınlıktan deliye dönen Fatih atını denize sürerek görevde kaptanlık yapan Baltaoğlu'nu şiddetle azarlayıp idamını emretmiştir. Savaşın gidişatının kötüye dönüşmesini engellemek adına diğer kurmay ve vezirler de atını padişahın ardından denize sürerek padişahı geri çevirmiş, karaya getirmişlerdir. Daha sonra devletin ileri gelenlerinin araya girmesiyle bu kararından vazgeçen Fatih Sultan Mehmed savaş sırasında bir gözünü kaybeden Baltaoğlu Süleyman'ı kaptanı deryalıktan azlettikten sonra kara ordusunda görevlendirmiştir.